Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Power Trading Simulator'ın farklı bir yapımcı yapmış. 1.17 ile ay 1.7 mi 1.17 mi bilmiyorum. Yine unuttum. Bir bug yapacağım. Biraz video çekmeyi unutmuşum. O yüzden biraz ileriden başladık. Bug şöyle olmalı. Olacak mı acaba? Aa bak oldu. Ama ne işime yarayacak zaten. Sorun orada. Ha bir de bu oyun daha iyi. Şu an mevcut kazancımız her dakika 5 veriyor ya. Her bir günde falan 5 daha artıyor. Ya o oyun daha yeni çıkmadı mı? Bakalım ne zaman çıkmış. Ne dedi? Hemen bakıyoruz. Şöyle görelim. Bu yıl çıkmış işte. İkinci ayın 10'u. Tamam. İkinci ayın 10'unda çıkmış. Yani o çıkalı bayağı olmuş zaten. Haklarını yedim. Şaka yapıyorum. Anam, adam, adam var, adam var, adam, adam gelme adam. Hayır buraya gelme. Hayır, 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 kayır, kayır mı? Arkadaşlar kayır dedim yanlışlıkla korkudan. Aa buna vurdu. Öldü. <laughs> Yeter ama. SPTS köken. Yani orijin. Başlangıcı bile neredeyse aynı. Ama siz ne ara ateş topu atabilmeye başladınız? Ben atamıyorum. R, R. Ama en azından görünmez oldum. Ama ben onu göremiyorum. Hayır zıpla, daha çok zıpla. Dünyanın en yükseğine zıpla. Hop şöyle. Hop. O beni görüyor bu arada. Ben onu göremiyorum. Çok kötü bir şey. Öldü. Kim öldürdü lan beni? Kim öldürdü lan? Kim öldürdü? Kim? Allah'ım ya. Öldürmeyin bir daha beni. Beni öldürenin... Orası niye açıldı ya? Zaten yanlışlıkla yanlış yerde tıkladım. 117'ymiş bu arada.
Benim bir huyum var. Bunu 20 yapmazsam olmaz. Ben o ilk bu videoyu Bandicam'de çekiyordum. Ama paralı. Ve farklı oyunda çekiyordum. Bari daha güzel vurma animasyonu yapsaydım ya. Bir de yeni tişörtüm var. Benim bir tane de su yılanı ve ateş yılanlığı var. Onu atacağım. Onu videoda gösterecektim ama o videoyu çektim ama gönderemedim. YouTube'a gönderemedim. YouTube izin vermedi buna. Ama niyeyse o şarkı videosu Hasıntan'ı gönderebildim. Biliyorum adı komik. Nam'ın da adı değişti. Onu izlemek isteyenler artık Hasıntan yazmalı. Oo, ne yapabiliyormuşum? Anlamadım ama neyse. Aa, atabiliyorum. Ateş. Adam. Adal adam. Sağ. Adal adam. Adal adam adamdır. En sevdiğim kanal bu arada Adal. Selam, ben Adal. Selam, ben Adal. Selam. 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 Zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 bla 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 bla. Ya bari suyu aynı yapmasaydın. Bu arada bu map tasarımını çalmamış çünkü zaten bu map tasarımı olan bir map tasarımı. Bayağı oyun kullanıyor bunu. Şuradaki Sport var ya, oradaki ev. Orayı da Mafia Tycoon diye bir oyun var. O kullanıyor. O ev, orası mafya evi aslında. O oyunun da videosunu çekeceğim. Müzikler telifli olabilir. Bunun müzikleri kötü. Niye bu böyle yumruk atıyor?
Artık alışkanlık haline getirdim yani. Anam öleceğim. Tamam, sakin ol. Tamam. Adamı göremedin diye bu kadar fazla da canım gitme. <laughs> Ne alaka? Sağ yazdım, yanıtsız. Her arkadaşlık isteğini kabul ederim ona göre. He. Şimdi daha yavaş canım gidiyor ama yine de gidiyor. Canımın dolması için hiçbir şey kasmamam lazım. Aa, yumruk kasabilirim ama. Biraz da zıplama. Zıplamam bakın ne kadar yükseldi. Koşmam da bu kadar hızlı değildi. Bak şu hızla koşuyor. Kalbim. Kalbim orada değil. Orada ciğerim var ama yine de kalbim. Belki soğuktandır. Göz kulak olun ha. Olmayanı döverim he. Şaka yapıyorum ama döverim ben. <laughs> Şaka yapıyorum. Yapıyorum. Bir de yorumlarda çıksa hangi takımı tuttuğunuzu yorumlara yazın. Ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Ama formam yok. Beşiktaş'la hiçbir şeyim yok hatta. Fenerbahçeli bile var yani. Almıyorlar. Göz kırpıyor değil mi? O ne ya? Aa değil. Öyle değil mi olurmuş? Hocam penaltı ya. Ben oynamıyorum ya. Hocam penaltı. Hı. Hı hı. Hı hı. Tamam anladım. Ben gitsem mi acaba? Hı. Görünmez oldu, ben de olayım. Aslında bak şöyle durayım da daha zor görür.
Transparent. Ama adım yazıyor. Hocam hile ya. Adımı niye yazıyorsunuz? Aha, aha. Bu neyci acaba ya? Anlamadım ben de. Ben anlamadım. Neyse, bu dili bilen ne yazdıklarını yazsın. <laughs> Yorumları çıksa ama. Arkadaşlar ben bir çıkamadım. Ama bu karakterleyken, bu kafalıyken görünmez olduğumuzda kötü gözüküyor. Acaba komik bir şey ya mı yazdı da güldü? 60 yapayım. 100 LB'yi tak. Acı yok Rocky. Az kaldı. Acı yok Rocky. Az kaldı. Galip telifli o değil mi bilmiyorum ama bilmeden de o şarkıyı açamam. Bir de kim oyunlar Krali Kerem'i biliyor? O normal Kerem. Benim arkadaşım Kerem. Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe. Güneşe bir el ateş ettik bilmedik kendimize. Ben niye söylüyorum ya? Bu böyle. Bu da böyle. Aynı. Aa, nerede? Bak böyle gidiyordum. Aa, nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe.
Ne yapıyor lan bunlar? O ne? Vücut dokunma nes. Movement speed. Jump force. Psişik şiriver. Psişik şiriver. Omuzunda hayatın yükü yüzünü dön. Şubat ayında yapılmış. Galiba. Bu oyun 2 gün önce yapılmış da olabilir. Omuzunda hayatın yükü yüzünü dön. Donma güneşa. Güneşa borolataşa. Ama Super Power Training Simulator normal hali bozuluyor ya. Ateş falan atamıyoruz orada bazen. Omuzunda hayatın yükü. Yüzünü dön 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 dön. Kim beni öldürdü lan? Selamünaleyküm abi. Ben anne şeyin yolunu bilmiyorum da bana söyler misin? Söylemiyor musun? Tamam, ben de ararım. Ha, söylüyor musun? Buradan ileride mi? Tamam, gidiyorum. Söylemiyorum. Araba geliyor. Ben niye kaldırımdan gitmiyorum? Ama omuzunda hayatın yükü yüzünden güneşi <laughs> güneşi ettik bilmeli kendimize ettik. Ayaklarımı Ah, nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse korkmadı elimizden, bela bela geldi peş peşe. Ya ne oldu ki? Ah, nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden. Bela bela gel. Vay. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi videoların daha fazlasının gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de şurada, bak şurada hani bir tane Azrail vardı ya, o yok.